Hepinize selam. Şimdi bisiklet tanıtacağız. Kadrodan başlayalım. Kadro N S Bikes Decade V iki. Altında ufak bir şey var. Kusuru var. Sele Bandit'ten çıktı. Velo pivotal tip, garip bir şey bilmiyorum. Jantlar M T X otuz bir, lastikler Maxxis D T H, göbekler Hop Pro iki Evo S S Trial Sub, ön göbek de aynı şekilde. Ayna kol Deore. Gidon Nukeproof Neutron V iki otuz beş milimetrelik bir gidon. Elcikler Stolen Kung Fu, tabi bittiler, kalmadılar. Gidon boğazı Nukeproof Horizon. Maşa RockShox Pike. Yani Pike anlatmama çok gerek yok. Yaprağımız Z. Bir tane vidası kayıp. Freni söylemeyi unuttum. S L X M yedi bin yüz kol iki bin yirmi model. Kadro gibi. Fren M T iki kaliper var üstünde. Şuracıkta. Evet, dört jump olduğu için pek de bir parçası yok.
Ne olsun?
O yüzden bu kadar da. Hop sesi alalım efendim, kamerayı tut. Evet, ne yapıyoruz Efe?
Sen atlıyorsun, ben onu izliyorum.
Sen ne yapıyorsun?
Ben seni izliyorum.
Dur seni de atlatacağım şimdi birazdan.
Ha neyle?
Benimkiyle.
Yok kardeşim, ben o kadar şey değilim.
Şimdi şu şurada yüksek değil, burada geniş değil. O yüzden buradan gelip yol atlayacağım.
Sen atlayacaksın yani, ben onunla girmeyeyim.
E, ben atlayacağım zaten.
Sen atlarsın her türlü, o bir şey değil.
<laughs> Lan acaba buradan buraya uçar mıyım? Uçarmışım. Tabii oğlum. Burada pump yapıyoruz.
Atla.
Piyu. Ulan bakkal açık nasıl?
Açık işte.
Bugün cumartesi.
Tamam, beşe kadar her, her türlü şey açık.
Ha. Evet efendim, bize su mu ısmarlıyorsun? E gel güzel yerler arayalım.
Tamam bir şey yok. Gir. Tamam, çıkması çok zor.
Hızım. Lan. Lan hızlanamıyorum.
Bak o karşıdan direkt çıkar.
Yok hızlanamıyorum. Başım döndü. Bir de dön dön. Hızım yeteydi iyiydi.
Oh. Oy.
Evet. Efe bir çılgınlık yapayım mı? Gel gel yapayım.
Ağzına sıçacağım.
Yapayım mı çılgınlık?
Ne yapacağım lan?
Bak hızlıyız. Yapayım mı?
Ya amına koyayım, ne yapacağım? Oo. Ben kaldırma şekerim.
Çek çek. Çek de kalk tekere. Allah Allah Allah.
Osman Gazi'ye gidelim.
Ne oldu? Nereye gidiyoruz?
Osman Gazi'ye gidelim gel bir.
Değil mi işte?
Evet.
E geldik bitti. Efe'cim böyle böyle göbeğini eriteceğiz işte. Böyle böyle göbeğini eriteceğiz. Şurada bir bisikletçim var. Oğlum nasıl yok? Adamı çalılıkların arkasından görüyorum. Şuraya bir esrarı bilmezdim koyuyoruz arkaya.
Bizim evin tam yukarısı.
Aa buradan yüz seksen drop atamam ki. Yok arabadan değil yani. Atamam. Bir karşı şerite maganda gibi. Geçmemiz yok mu? Ha?
Sonra arabada bir şey var.
Yok yok bak şimdi.
Şunların geçmesini bekleyin, bunlar yok eder. Gel. Şey değil gel. Bu arabayı nasıl geçer?
Ya aynı şey gel.
Gel o zaman niye aşağı iniyoruz?
Lan gitmeyeceğiz oraya. Deli.
Gel ya.
Jant yedi sanırım.
Ne?
Jant yedi mi bak.
Ne yaptın ki?
Bak bak oğlum orada. Ama bak bir şey diyeyim mi?
De.
İyi ki sen o, o şey var ya oraya
Araba geliyor mu? Bence gelmiyor. Ufacık bir yerde bir yokuş çıkacağız o kadar. Efe. Yine bak buradan düz gideceğiz de. Şuradan yol atlasam ne olur?
Doğru atlasan hiçbir şey olmaz.
Oğlum yüksek lan.
Bir... Yok lan en baştan uçarsam bir şey olmaz.
Yine de yüksek ki. Atlayalım hele. Hele dur bir atlayalım. Efe kaç oradan. Çok pis darbe yiyeceğim.
En baştan atla, çok uzağa gitme, ölürsün.
Oh! Acıdı.
En sondan gidip atlıyorsun. Benim mantığım var.
Dur dur dur. Fren kolu kırıldı. Hayır ya. Bastım. Tık ettim. Gitti bu kol.
Ciddi misin?
Evet.
Bu kul nasıl gitti lan?
Ne bileyim ben ya. Bunny atarken. Aga kalk eve. Ne? Yok en azından tutuyorken eve gideyim de. Allah'tan burada kırıldı ha.
Ay uçuyor aşağı. Ne kadar kol?
Bilmiyorum şimdi birazdan çıkartacağım kolu. Abi bu fren kollar niye kırılıyor ki?
Hayır öncekine tamam da. Bu niye kırıldı?
Ya bunu da bir yere vurdum daha önce. Eğilmişti zaten.
Gider birazdan.
Evet yine fren kolunu kırdım. Bundan önce Magura'nın kendi kolu vardı, o da kırılmıştı. Bu da buradan ayrıldı.
İşte.
Zaten yüz seksen atarken bir yere vurmuştum, çatlamıştı kol. Eğilmişti, geri düzelttim. Bugün de bir yere bunny atarken şu hani şeyimiz var ya, iterken burada tık etti, bu kırdı bunu.
Ee, evet. X D M sekiz bin veya bu S L X M yedi bin yüz kol satanlar varsa D M Bir iletişime geçsin, Insta'dan yazsın, bakarım.
Yorumlara.
Bunu bir kırıldı hatta temelde. Ne diyeyim gülüm, nasipmiş.